Ayasofya Cami-i Şerifi şu surların dibinde yatan yüzlerce, binlerce şehide vefadır. Onların mübarek vücutlarından hak uğruna çıkan kanların bedelidir. Onları yurtlarından, eşlerinden, çocuklarından ayıran ilahi kelimatullah sevdasının, Kızıl Elma ülküsünün aşkıdır, davasıdır, sevdasıdır. Bu zalime karşı dik duruş, mazlumdan yana bir duruştur. Bu Allah davasıdır. Ey bu vatan topraklarının yiğidi, genci, senin ataların buranın yerlilerini katleden Bizanslar değil. Onları tarumar eden Romalılar değil. Onları sürgün eden Persliler değil. Onları çatışıp mekanı işgal eden Doğu Romalılar değil. Katliam üzerine katliam yapan, baş üstünde baş, taş üstünde taş bırakmayıp mabetlerini yakıp yıkan dördüncü Haçlılardaki Latinler değil. Senin ataların bu toprakları imha değil, ihya eden, her dinden, her inançtan insana yaşam hakkı veren ecdadın onlar. Unut.
Sefer düştü şu Bizans'a, benim ile göçen gelsin. İnmesin namert meydana, candan serden geçen gelsin. İnmesin namert meydana, candan serden geçen gelsin. Çağırın alplerin hepsini, seçin içinden kötüsün. Bizans beden kapısı, bir yumrukta açan gelsin. Bizans beden kapısı, bir yumrukta açan gelsin. Kulak tut merdin sözüne, inelim meydan yüzüne. Ecel gömleğin özüne, kendi eliyle biçen gelsin. Ecel gömleğin özüne, kendi eliyle biçen gelsin.